Herkese merhaba arkadaşlar. Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Solar Smash oynuyoruz. Evet, öncelikle like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Ana. O ne lan? Nereye geldim ben? Ha? Bir bakayım dedim. Bu ne? Venüs burada. Bizim dünyamız burada. Şey burada. Merkür burada. Mars'ımız buradaymış. Aa bakın, Satürn şuradaymış. Oha, Neptün'ün uzaklığına bakın. Güneş sisteminin en uzağındaymış. Ne kadar garip. Şurada da Uranüs var. Evet. Uranüs var şurada. Bu ne? Jüpiter var burada. Neden bu? Plüton. Plüton var minicik. Ve burada güneşimiz var. Var da bu ne? Ha bak. Saldırı patladı. Güneşim pat. La güneş sıkıyorum. Güneşin sıcaklığını iyice arttırmayın. Arttırmayın. Ama güneş soğutayım. Soğutacağım. Güneşi soğutacağım. Hadi don. Güneşi dondurmaca. Dondurma güneş. Kara delik atarsak. Aa! Ne oldu lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Saldırın. Bu ne? Bu ne? Ana. Ana yerini değiştirebilirim lan. <laughs> Lan Venüs nereye gidiyorsun? Gezegenin yerini değiştirebiliyorum. Aa, Venüs'ün yerini buraya getiriyorum. Venüs hadi git. Venüs hadi git. Satürn. Satürn. Şey de yapacağım. Satürn'ü donduracağım. Isıtıyorum. Isıt. Isıt Satürn'ü. Yeni bir şey keşfettim. Satürn'ü de ısıtıyorum. Satürn ısınma. Peki şuraya. Şundan göndersek. Hadi dur. Hadi bir gidelim. Hadi Uranüs'ün yönünü değiştirelim. Hadi Uranüs'ü oraya kadar götürelim. Peki Güneş'in yerini değiştirebilir miyim? Güneş'in... Ana güneş gidiyor. Arkadaşlar güneş artık elveda diyor. Ama burada kara delik çıktı. Güneşin yerine kara delik koyarsak ne olur? Kara delik. <laughs> Lan ne oluyor lan? Kara deliği içine aldı. Oha güneş bak.
Böyle bir şey yok. Oyunun bug'ını buldum. Her şey bug'mış. Ne oluyor lan, çok garip şeyler oldu. Arkadaşlar oyun kasıyor. Ve bunu bence tekrarlayalım. Heh, tamam. Güneşimiz burada, dünya burada. Herkes burada daireler çiziyor, şey oluyor. Şimdi burada başka şey yok. Bir de Uranüs'ün yerini değiştirelim. Güneş sistemini bundan sonra değiştireceğim. Güneş sistemini değiştireceğim. Rotası nereye olsun? Rotası şuraya kadar gitsin. Heh. Peki güneşinkini şuraya. Venüs ise yine aldı başını gidip şuraya gitsin. Ya güneş ne hızlı gidiyormuş be. <laughs> Çarpışacaklar, dur bir dakika. Çarpışma oluyor, dur bir dakika. Çarpışma çarpışma. Ne çarptı? Şey çarpmadı. Güneş nereye gidiyorsun? Sistem burada. Evet, şuraya bir kara delik açalım arkadaşlar. Yeni bir şeyin yanına da kara delik iyi gider. Bir sürü kara delik. Hadi buraya da taşları yağdırabiliyor muyuz? Ne oluyor? Şu an garip şeyler oluyor. Hiç. Lazer ışını atabiliyor muyum? Atamıyorum. Güneş aldı başını gitti. Venüs şuraya kadar gidiyor. Uranüs işi hakikaten Uranüs de aldı başını gitti. Güneş. Güneş nereye gidiyorsun? Dur artık. Dur bir, dur bir. Yerinde bir dur, yerinde. Dursana. Dursana güneş. Güneş. Alo. Alo gidiyor, gitmesene artık. Tamam ya, çıktın güneş sisteminden. Güneş sisteminde güneş çıkıyor arkadaşlar. Çok garip bir şey. Kaldın artık, tamam. Ya güneşi patlatalım ya. Yoksa bu gidişle kalmaz bu. Ya nereye gidiyorsun? Arkadaşlar güneş aldı başını gitti. Arkadaşlar güneşi bundan sonra bulamazsınız. Yani Uranüs de gidiyor, çıktı oradan. Ne oluyor lan? Çok garip bir şey oldu. Neyse ben en iyisi resetleyeyim buradan garip bir şeyler çıkmadan. En iyisi ben buraya yok edeyim. Resetle resetle. Resetle ya. Heh. Hadi her yere kara delik. Aha kara delikler sardı.
Aha, güneş patlamak üzere. Her yere koydum kara delik. Yok, koyamadım. Uranüs'ü dibine çekiyor. Dünyanın oraya da koydum. Her yeri patlatacak bu. Kara delik. Kara delik her yeri patlatacak. Hayır. Reklamdan sonra geri geldim ve her yeri patlatacağım. Ama arkadaşlar, sistem durdu. Arkadaşlar sistem çöküyor. Arkadaşlar sistem çöküyor. Sistem çöküyor. Sistem çöküyor. Sistem çöküyor. Sistem çöküyor. Sistem çöküyor. Vıcı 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 vıcı. Arkadaşlar vıcı vıcı. Vı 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 vı. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Robot efekti nasıldı ama? Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız.